Yukarıda verilen ifadelerden hangilerinde yapılan değerlendirme hatalıdır? Birinci ifademizde potasyum hidroksit kullanılarak elde edilen sabun katı sabun olarak adlandırılır denilmiştir. Yanlış bir ifadedir ama doğru yere koyulmuştur işaretimiz. Deterjan sert sularda temizleme özelliği gösterir. Bu da doğru bir ifadedir. Hatta sabuna göre üstün olan özelliğidir ama işaretimiz yanlış olan tarafa koyulmuştur. Sabundaki üçüncü ifademizde sabundaki hidrofobik kısım karbon ve hidrojenden oluşan hidrokarbon zinciridir denilmektedir. Evet, doğru bir bilgidir ama işaretimiz yanlış olan tarafa koyulmuştur. Deterjan hidrofil ucu ile yağlara tutunur denilmiştir. Evet, bu da yanlış bir ifadedir ama işaretimiz doğru olan yere koyulmuştur. Cevabımız Edirne'dir. Nötr bir element atomuna ait katman elektron dizilimi aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre katman elektron dizilimi verilen element ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur denilmektedir. Elementimize baktığımızda birinci katmanında 2, ikinci katmanında 8, üçüncü katmanında 6 tane elektronumuz olduğunu görüyoruz ve nötr dediği için elektron sayısı proton sayısına eşittir. Üçüncü periyot 6A'da bulunmaktadır elementimiz. A şıkkına baktığımızda bileşiklerinde yalnızca -2 değerini aldığını söylenmektedir ama 6A'daki bileşiğimiz artı 6 ile -2 arasındaki değerlikleri alabilmektedir. Üçüncü periyot 6. grup elementi olduğu söylenmiştir. Üçüncü periyot 16. grup elementidir. Bileşik oluştururken elektron vermeye yatkın olduğu söylenmiş ama elementimiz 6A'da olduğu için elektron almaya yatkındır. -2 yüklü iyonu oktet kuralına uyar denilmiştir. Evet, 6A'daki elementimiz 2 tane elektron aldığında elektron dizilimi 8A yani oktet kuralına uyar, doğrudur. Atom numarası 2, 8, 6'dan 16 olduğu görülmektedir. NH3 gazı su iç sıvısı içerisinde çözünmektedir. Buna göre aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Oluşan çözelti elektrik akımını iletir denilmektedir. Tepkimemize baktığımızda NH3 gazı suda NH4 ve OH iyonları vererek çözünür. Ortamda iyon bulunduğu için oluşan çözeltimiz elektrik akımını iletmektedir. Çözünme sırasında çözücü ve çözünen tanecikler arasında dipol-dipol etkileşimi meydana gelir. NH3 ve H2O molekülleri arasında hidrojen bağı da etkindir. Ancak ikisi de polar molekül olduğu için dipol-dipol etkileşimi de meydana gelmektedir. Çözünme olayı kimyasal bir olaydır. Evet, NH3'ün suda çözünmesi kimyasal bir olaydır. NH4 ve OH iyonları oluşmaktadır. Çözünme sırasında solvatasyon olayı gerçekleşir. Solvatasyon, eğer ki çözücümüz su dışında bir madde ise o zaman biz buna solvatasyon olayı diyoruz. Ama burada çözücümüz su olduğu için bu olayın adı hidratasyondur. D şıkkımız yanlıştır. Oluşan çözeltinin fiziksel özellikleri çözücü ve çözünenden farklıdır. Evet, çözücü ve çözünenlerin fiziksel hali gaz ve sıvı olmasına rağmen diğerlerinin fiziksel hali sudadır. İyonlarımızın fiziksel hali ürünlerimizin sudadır. Bu da doğrudur. XO4 -2 iyonunun toplam elektron sayısı 50'dir denilmektedir. XO4 bileşiğimizi bir dikdörtgen içine alıyoruz. Sanki tek bir elementmiş gibi davranıyoruz. Üzerine -2 iyon yükünü, elektron sayısı 50'yi yazıyoruz. Daha sonra elementlerde yaptığımız gibi -2 ile 50'yi toplayarak proton sayısını buluyoruz. Elementten farkı ise buradaki 48 toplam proton sayısıdır. 48 bir tane X atomu ile 4 tane oksijen atomunun proton sayılarının toplamına eşittir. Bir tane oksijenin atomunun proton sayısı 8'dir. 48 eşittir X artı 32'den X'imizin proton sayısını 16 olarak buluruz. X atomumuzun proton sayısı 16'dır. Diğer öncülde denilmektedir ki X elementinin proton sayısı nötron sayısına eşittir. Nötron sayısı da 16'dır. Kütle numarası sorulduğu için kütle numarası için proton ve nötron sayılarını topluyoruz. Cevabımız 32'dir. C şıkkı. Aşağıdaki kaplarda 25 derece sıcaklıktaki sıvılar bulunmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Y kabı ile Z kabındaki sıvılar X kabına aktarılırsa X kabındaki sıcaklık artar. Y kabında hidroklorik asit çözeltisi, Z kabında ise kalsiyum hidroksit bazı vardır. Y kabı ve Z kabındaki maddeler bir araya geldikleri zaman X kabında nötrleşme tepkimesi meydana gelir. Nötrleşme tepkimesi egzotermik bir tepkime olduğu için sıcaklık artacaktır. Doğrudur.
X kabına Y kabındaki çözelti ilave edilirse oluşan karışımın pH değeri 7'den küçük olur. X kabına Y kabındaki hidroklorik asit çözeltisi ilave edilecek olursa artık X kabında asit çözeltisi bulunur. Asit çözeltisinin pH değeri 7'den küçük olur, doğrudur. Y ile Z kabındaki çözeltiler karıştırılırsa nötrleşme tepkimesi gerçekleşir. Y kabında hidroklorik asit çözeltisi, Z kabında kalsiyum hidroksit bazı olduğu için ikisi bir araya geldiğinde tepkime gerçekleştirdiğinde nötrleşme tepkimesi gerçekleşir. Doğrudur. Her üç kaptaki sıvılar karıştırılırsa ortamda en çok kalsiyum artı 2 iyonu bulunur denilmektedir. Baktığımızda 3 çarpı 1, 3 mol buradan hidrojen iyonu. 3 çarpı 1, 3 mol klor iyonu. 2 kere 1, 2 mol kalsiyum hidroksitteki kalsiyum iyonu. 2 kere 2, 4 mol OH iyonu bulunacaktır. Ancak hidrojen ve OH iyonları birleşerek suyu oluşturacaklardır. O yüzden OH burada 1 mol kalacaktır. En çok ise 3 molle klor iyonumuz olacak ve dolayısıyla D şıkkı yanlış olacaktır. Z kabındaki çözeltiye Y kabındaki çözelti ilave edilirse artanlı tepkime olur. Tepkimemizi denkleştirdiğimizde HCl artı kalsiyum hidroksit H ve OH sayılarını denkleştirmemiz gerekiyor. H bir tane, OH 2 tane. O yüzden hidroklorik asitin önüne 2'yi koyuyoruz. Elimizdeki malzemelerimize baktığımızda 3 mol HCl vardır. 2 mol kalsiyum hidroksit vardır. 2'ye 1 olduğu için 3 mole de 1,5 mol kalsiyum hidroksit girecektir. Ve 2 molden 1,5 tepkimeye girip 0,5 molü artacaktır. E şıkkı da doğrudur. Aşağıda adı verilen bileşiklerden hangisinin içerdiği iyonlar karşısında yanlış verilmiştir? Bileşik adı bakır 2 sülfür. Bakır 2 sülfür bileşiğimizde buradaki 2 bakırın değerliğini göstermektedir. Evet, bakır artı 2 değerliktedir. Sülfürümüz de eksi 2 değerli bir iyondur. Doğrudur. Sodyum karbonat, evet sodyum artı iyon, karbonat eksi 2'dir. Doğrudur.
Yine buradaki rakamımız kurşunun değerliğini göstermektedir. Pb artı 4, oksijen eksi 2 yüklü bir iyonumuzdur. Kalsiyum karbonat, kalsiyum artı 2 yüklüdür. Karbonatımız eksi 2 yüklüdür. Alüminyum sülfat, evet alüminyum artı 3 yüklü bir iyondur ama sülfat SO4 eksi 2 yüklü bir iyondur. E şıkkı yanlıştır. Kalsiyum sülfür bileşiğindeki elementlerin kütlece birleşme oranı 5/4 denilmektedir. Buna göre eşit kütlede kalsiyum ve kükürt elementleri alınarak 108 gram kalsiyum sülfürün elde edildiği tam verimli tepkimede artan elementin kütlesi ve türü aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Kalsiyum ve sülfür elementlerine baktığımızda kalsiyum ve sülfür 5 gram kalsiyumdan, şuradaki orandan görüyoruz, karşı 4 gram kükürt elementi tepkimeye girecek ki kalsiyum sülfür bileşiğini elde edebilelim 9 gram olarak kütlenin korunumundan. Sorumuzda 108 gram kalsiyum sülfür elde edilmektedir denilmektedir. Bu 12 katıdır 9'un. 12 katı bileşik elde edebilmem için bunu oluşturan elementlerden de minimum 12 kat almam gerekir. 48 gram kükürt, 60 gram kalsiyum elementi almam gerekir. Sorumuza baktığımızda eşit kütlede denilmektedir. Eşit kütlede denildiğinde ikisinden de 60'ar gram almalıyım ki, çünkü bu benim gereken minimum miktardır ki bu bileşiğim oluşabilsin 108 gram. 60 gram bundan alıyoruz ve kalsiyumun tamamı biterken kükürtün ise 48 gramı gerekli, 60 gram aldık. 12 gram kükürtten arttığını görmekteyiz. Cevabımız Adana'dır.